Abla, aşkım, bebeğim. Ev turu ne zaman abla? Ben onu tamamen unutuyorum. Bana birisi hatırlatsın, Insta'dan yazsın. Numaramı atayım. Bana haber versin. Abla neden üzgünsün? İşte.
Oldu. Başarılı.
Gözde ne haber?
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Gözde bir şey soracağım.
Hı?
İnovya'da oturuyorsun değil mi?
Hayır.
Ama Beylikdüzü.
Hayır.
Nasıl hayır?
Bahçeşehir.
Bizim evin orada video çekmiştin sen.
Ön- Önceden orada oturuyordum, yeni eve taşındım.
Bununla P K atalım.
Ha.
Gözde P K.
Burası Bahçeşehir.
Kabul etseniz.
Ay bir dakika.
Neden?
Bekle.
Tamam.
<laughs> Tamam.
Çünkü şey, Cumhuriyet Mahallesi'ni biliyorsun. Kafelerin orası.
Biliyorum.
Orada bir tane videom vardı. Bizim evin orada.
Benim mi?
Evet. Ben de seni İnovya'da oturuyor sanıyordum.
Ay İnovya'da oturmam ya. Değil mi?
İstek at. P K Gözde.
Gel. Bakalım kaç farklı yenileceğiz.
Hayır. Bilmiyorum.
Olsun boş ver. Zaten öylesine girdik biz.
Tamam.
Bu arada ne yapıyorsun saçlarına?
Şimdi yayın açtım. Siz attınız yayın.
Ha, o da iyi.
Gözde sen kaç yaşındasın?
Bence yirmi.
Daha fazla.
yirmi üç.
Evet.
Tabii.
On üç ne lan?
Saçlarım boyamadım kötü şu anda. Ne yapayım? Yağlı şu anda.
Gözde ne yapıyorsun? Yavaş git ciğerimce. <laughs>
Leonardo'dan bir tane topuklu ayakkabı. Teşekkür ederim Leonardo.
Leonardo bu tarafa gel Leonardo.
Leonardo Kral'dan bir yat gelecekmiş şimdi.
Oba Leonardo bu tarafa gel gece seninle bir dakika.
Yani.
Dur, dur bu tarafa gel gece seninle görüntülü konuşacağım gel bu tarafa.
Oraya gitmez. O bir kral.
Mami'yi sor.
Susar mısın?
Ben mi?
Evet.
Sebep?
O yanındaki söyledi. Sus diye.
Ne?
He. Okey tamam.
Leonardo neredesin? Bir kerecik güler misin? Kurban olduğum güzel gül.
Ha. Hatta bunun şeyi vardı.
Ne?
Genelde senin bir şey özelliğin vardı.
Hayır, bir insan sevinecek kalbine söz.
Ne diyor? Sevinme şeyi mi güzeldi bunun? Sesi mi bir şey vardı bunun?
Kalbim diyoruz en son.
Ha kalp nasıl? Kalbi. <laughs>
Yapsana. <laughs> Yapsana gözle.
Hayır, bir insan sevinecek kalbine söz.
<laughs> Oba. Oğlum ses aynısı lan.
O zaten gerizekalı.
E zaten benim.
Oğlum bunun gibi bir tane daha kız yapmıştı. Onun videosu da patlamıştı. Ben onunla bunun videosunu karıştırdım.
Ha, o benim arkadaşım.
Heh işte. Herkes niye mam...
Leonardo Kral neredesin? Hani yatımız?
Hmm.
Onlara son saniye spor araba gidiyor.
Chat'i okusak mı? Oh. <laughs> Son saniyeyi bekliyoruz. Vuracağız. Abi son saniye. Bekle abi. Hemen acele yavaş. <clears throat> Ay.
Şu an kaç kişi izliyor Gözde?
Abla evi gezdir. Evi şu an gezdiremem. Hı?
Kaç kişi izliyor seni?
Üç.
K.
Nasıl? üç. üç K mı?
üç K.
Bir. Üç.
Ya dalga geçme.
Dalga geçme.
Bizde on, siz senden geliyor bize zaten on yedi kişi var bizde.
Neden dalga geçeyim ki? Daha yeni açtım zaten yayını.
Ciddi sen ciddi üç kişi mi izliyor? Bekle.
Evet, daha yeni yayın açtım. Sizi aldım şu anda.
Gözde senden bize geliyorlar çünkü.
Gelsin mi?
Sana ben bir şey sormak istiyorum da. Nasıl soracağım?
Hı?
Yayından soramam kanka. Yanlış anlaşılır.
Ne soracaksın?
Şey yapsak kısa süreli takip etsen chatten yazsam ondan sonra çıkarsın takipten.
Ama kusura bakma, kimseye demem.
Chat, chat yavaş. Yok, yok.
Yok.
Bak söylüyorlar altta kanka.
Leonardo Kral neredesin ya? Bizi lafı tutuyorsun.
Kim bu ne orada?
Hadi herkes ekrana.
Eyüp var bunun. İndirsene az kaç. Kaç kişi?
Leonardo takip ettim ben seni. Takip etmiyordum.
Leonardo takip ettik.
Hı.
Yavaş. Yavaş abi. Ara sokaktasın.
Fatih neden makyaj yapıyorsun? Çünkü saçımı boyamadım. Saçım yağlandı. Sonra kendime bugün hiç zaman ayırmadım. Yani çok çirkinim. O yüzden makyaj yapıyorum.
E yap, yapmayacağım.
Şimdi bir şey soracağım. Gözde.
Yapmıyorum ki. Hı.
Mesela diyelim hani video falan çekiyorsun ya. Ortak biriyle video çekeceğin zaman para karşılığı mı çekiyorsun yoksa normal bir şekilde çekiyor musun?
Bedava. <laughs>
Bedava.
Evet. Sadece sadece reklamlarda parayla.
O da güzel. Ne kadar alıyorum reklamlardan?
Almıyorum, para almıyorum.
Ayıp yani.
Yarın sen nerede oturuyordun?
Bahçeşehir'de.
Bahçeşehir'e gidiyoruz kanka yarın. Duydun mu?
Gözde videolarına düet yapıyorum. Ama hepsini göremem ki. Bakıyorum zaten bahsedilmelere çok.
<clears throat> Gözde duydun mu beni?
Ne?
Gözde. Yarın Bahçeşehir'e geliyorum ben seninle video çekmeye.
<laughs> Pardon.
Kalbi.
Evet kalbim kalbim diyeceğim.
Pardon.
Gelin, gelin mi?
Aa, bu ne hız?
Gelin mi Gözde? Video çekeceğiz ama.
Ben erkeklerle video çekmiyorum ki.
Oba. Elimi çekiyordum.
Hayır.
Olmadı o.
O da güzel.
Ay.
Bence de öyle de. <laughs> Beğendiğini görmedim hiç. Bahsedilmelere bakacağım da çok bahsedilme var. Nasıl göreyim ki? Sadece
Ben de ben de düet atacağım. Hangi videoyu sana atayım? O kalbimi atayım.
sadece yenileri görüyorum.
Oğlum küfür etme lan. Cezam mısın nesin? Uzatırım sana ha. Gevşek. Ne bayrak koydun lan oraya?
Küfür etmeyin. Göz...
Şey, onu söylediği şey yapıyor. Nasıl desem? Bir şey söylüyor seninle alakalı.
Ya çıkın ya. Of. İyi ki